Bir yolu x kilometre saat hızla gidip y kilometre saat hızla geri dönen bir aracın gidiş dönüşteki ortalama hızı x ve y cinsinden eşiti nedir? Şimdi bu hızın eşitini soruyor bize arkadaşlar. Formülümüz şu. V ortalama eşittir 2 çarpı V1 çarpı V2, yani gidiş hızı bölü dönüş çarpı dönüş hızı bölü hızları toplamı sevgili arkadaşlar. Normalde böyle yapılıyor, tamam mı? Biz şimdi yerine yazalım hemen. 2 çarpı x çarpı y bölü x artı y. Ortalama hızı budur. Peki bizim aklımıza formül gelmezse biz bunu nasıl yapabiliriz? Hemen şöyle yapıyorum. Diyorum ki bir tane yol çizelim. Yolumuz bu olsun. Bu yolu sevgili arkadaşlar x kilometre ile gitmişim. Y kilometre hızla dönmüşüm. Bu yolun uzunluğu ne olsun arkadaşlar? X ve y'nin ortak katı. Ortak katı da x çarpı y olsun. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Ben x çarpı y'lik bir yolu x kilometre hızla kaç saatte giderim? Y saatte giderim. Yine aynı şekilde y kilometre hızla dönüyorsam x çarpı y kilometrelik yolu ne kadar sürede dönerim? X saatte dönerim. Şimdi bakın gittim geldim. Gittim geldim. Yani 2xy kadar yol aldım. Peki ne kadar zaman geçti? Y kadar saat burada geçti. X kadar burada. Yani x artı y kadar bir saat geçti. Şimdi arkadaşlar sayısal değerler verdiğimiz zaman buradaki çözüm yolu çok daha rahat anlaşılacak. Bununla alakalı sayısal değerleri verdiğimiz sorularda göreceksiniz.